Evet arkadaşlar, Kuşadası'na geldik bugün. Birkaç e, değerlendirmem olacak. Otobüsle geldik. Otobüsten inerken e, yani ben çarşı tarafına gideceğim, bana yol gösterir misiniz, giden var mı falan dediğimde maalesef sadece mavi yardımcı oldu. Milleti de şöyle diyor işte, birisi yardımcı olsun. Bana böyle mantık şu. Küçük yerlerde maalesef engellilik duyarlılığı zayıf. Şimdi otobüse durağa geldik işte, e, Mavin'le çocukla sağ olsun. Otobüs bekliyoruz. E, hem belediye otobüsleri hem de e, halk otobüsleri var burada Kuşadası'nda. Şimdi belediye otobüsüne bindim. Şoför sağ olsun engelleri dedim, ücret, ücretsiz mi ücretsiz dedi. O güzel. İşte nereye geldiğimizi ve geleceğimizi belirtir sesli uyarı sistemleri maalesef burada da yok. Kuşadası'nda da yok. Efendim ee, yalnız şoför hani nerede ineceğinizi söylediği zaman söyledi. Ben mesela şurada ineceksiniz falan dedi. O anlamda güzel ama maalesef e, engellere e, uygun çözümler üretilme noktasında e, küçük yerler daha sıkıntılı, duyarlılık zayıf. O anlamda yaşasın büyük şehirler diyorum, açık söyleyeyim.